Rüya Defteri kanalına hoş geldiniz. Bugün oldukça dikkat çekici ve çoğu zaman derin anlamlar taşıyan bir rüya konusunu ele alıyoruz. Rüyada birinin sana isminle seslenmesi. Eğer siz de rüyanızda bir kişinin isminizi çağırdığını duyduysanız, hatta bu sesin kimden geldiğini tam hatırlayamıyorsanız, bu rüya bilinçaltınızdan gelen güçlü bir mesaj olabilir. Rüyada isminle seslenilmek, çoğu zaman içsel farkındalık, uyarı ya da bir ruhsal çağrı anlamı taşır. Bu ses bazen tanıdık biri olabilir, bazen ise hiç bilmediğiniz ama sizi doğrudan hedef alan bir ses şeklinde gelebilir. Eğer ses sakin ve huzurluysa, bu genellikle bir rehberlik çağrısıdır. Hayatınızda bir yöne dikkat etmeniz, bir seçim yapmanız ya da bir şeyin farkına varmanız gerektiğini ima eder. Ama ses rahatsız edici, sert ya da korkutucuysa, bu, bilinçaltınızın sizi uyardığı bir durumla ilgilidir. Belki de görmezden geldiğiniz bir sorumluluk, bastırdığınız bir duygu ya da kaçındığınız bir yüzleşme söz konusu olabilir. Bazı rüya yorumcularına göre ise bu tür rüyalar kişinin kendisiyle yüzleşme sürecini temsil eder. İsminle çağrılmak, bilinçaltının uyan dediği anlardan biridir. Ve bu uyanış bazen bir karar, bazen bir vazgeçiş, bazen de yeni bir başlangıcın habercisidir. Unutmayın, isminiz size özeldir. Ve rüyanızda bu ismin yankılanması, ruhunuzun sizinle konuşma şekli olabilir. Siz de rüyanızda isminizle seslenildiğini gördüyseniz yorumlara yazabilirsiniz. Detayları birlikte yorumlayalım. Rüyalarınızın anlamını birlikte keşfetmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.